Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Gazze'de ateşkes uzatıldı. Rehine karşılıklı serbest bırakıldı. İsrail ordusundan yapılan açıklamada Gazze'de bulunan on bir İsrailli esirin ülkelerine getirilmek üzere Kızıl Haç yetkililerine teslim edildiği belirtildi. Öte yandan ordudan yapılan diğer bir açıklamada on bir İsrailli esirin ülkelerine ulaştığı bilgisi paylaşıldı. Bu gelişmeyle İsrail ile Hamas arasında varılan esir takası mutabakatı kapsamında elli bir İsrailli serbest bırakılmış oldu. Katar Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Macid El Ensari, X sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada on bir İsrailli esire karşılık İsrail hapishanelerindeki otuz üç Filistinli esirin serbest bırakılacağını ifade etti. Ensari serbest bırakılacak Filistinli esirlerden otuzunun on sekiz yaş altı çocuk, üçünün de kadın olduğunu kaydetti. Hamas ile İsrail arasında varılan esir takası mutabakatı kapsamında İsrail hapishanelerinden Filistinli otuzu kadın, üçü çocuk, otuz üç esir salıverildi. İsrail, Hamas ile vardığı mutabakat uyarınca hapishane tuttuğu otuz üç Filistinli esiri serbest bıraktı. Salıverilen esirlerden işgal altındaki Batı Şeria'da yaşayanlar, Uluslararası Kızılhaç Örgütü'ne ait otobüsle İsrail Ofer Askeri Hapishanesi'nden ayrılarak Ramallah'a gitti. İsrail askerleri, Filistinli esirleri karşılamak üzere Beytunya beldesinde toplananlara göz yaşartıcı gaz ve gerçek mermiyle müdahale etti. Filistin Sağlık Bakanlığı, İsrail askerlerinin açtığı ateş sonucu bir Filistinlinin öldürüldüğünü açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.